Ne yaptın? Yandın.
<laughs> Ya yine unuttum, yandım. Hadi anne sıra sende.
Tuttum.
Düşüyordum az daha. Bir an dengemi kaybettim.
Fark ettim. Korkmana gerek yok. Ben seni tutarım. Ne zaman düşersen bana tutunabilirsin.
Ya ikimiz beraber düşersek?
O zaman ya birbirimize sıkıca tutunuruz ya da birlikte düşeriz. Yeter ki birlikte olalım.